O yandaki küçük binalardan yirmi tane koyarsınız oraya. Fakat bakın yandaki binaların yüksekliğine bakın. Bir de oraya dikilen bu üç tane ucubeye bakın. Ve bu Etiler Polis Okulu arazisi on yedi yirmi beş Aralık yolsuzluk dosyasında patladı. İşte Yasin El Kadı ve Bilal Erdoğan'ın fotoğrafları ortaya çıktı o dosyada. Yasin El Kadı ve Bilal Erdoğan buraya başka bir proje yaptırmışlardı. Orayı yapmak için, oraya çökmek için toplantılar yaparken polis Yasin El Kadı'yı takip ediyor. Oradan Bilal Erdoğan düşüyor işin içerisine vesaire ve orada büyük bir rant ve rüşvet vesaire döndüğü bu on yedi yirmi beş dosyasına girdi. Ve Bilal Erdoğan da biliyorsunuz bu dosyada takipsizlik verilebilmesi için kendine usulden bir ifade vermesi lazımdı. Bilal Erdoğan'ın sessizce usulden ifadesini aldılar. Onu da aldılar mı almadılar mı bilmiyorum. Tenezzül edip gitti de o da bilmiyorum. Sadece ifade verdi denildi ve dosyaya takipsizlik verdiler. Sonra uzun süre rezil oldukları için burada uzun süre polis okulunu kapattılar, kapalı tuttular. Sonra müteahhit değişti. Yasin El Kadı'nın elinden aldılar ve Vedat Aşçı'ya verdiler. Şimdi Vedat Aşçı, Astaş Holding. Baktığınızda Vedat Aşçı da işte İ B B operasyonunda ifadeye çağrılan Hamdi Akın da, bunların ikisi de AK Partili ya da milli görüşçü, AK Parti döneminde büyümüş filan adamlar değil aslında bakarsanız. AK Parti'yi de sevmezler. Aile yakınlıkları vesaire bunlar itibariyle de AK Parti'yi sevmezler. Fakat AK Parti ile düzgün ilişkiler yürüttüler kendilerine göre ve AK Parti döneminde de işler aldılar vesaire büyüdüler. Ama anlıyoruz ki şimdi bu kişilere çökme zamanı gelmiş ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Beşiktaş Belediyesi operasyonunda bu kişiler ifadeye çağrıldı.